Herkese selam arkadaşlar. Ben Gojo aldım. Evren de Masha aldı. Xavier Masha ikilisini e, devam ettiriyoruz. Globale kasmaya e, and içtik diyebiliriz. Umarım hızlıca en azından Türkiye sıralamasına girebiliriz. Ben çok alamıyorum ama Evren sürekli Masha alıyor. Yüksek ihtimalle onu çok erken göreceğiz. Bir de başlıklarında kullanacağız inşallah, bakalım.
İnşallah.
Ben Masha atarsın diye düşündüm.
Bilmiyorum ki.
Allah.
Bunu atasım geldi.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bize verdiğiniz her türlü te- destek için teşekkür ederiz. Selam vermeyi unuttum bak. Selamünaleyküm diyeceğim.
Aa doğru. Bu ittine geliyorum ben şimdi.
Tamam.
Abo o ne kalabalık öyle.
Ne iki kişi var?
Kanka üç kişi.
Kim? Ha. Roger'ı ben görmedim. Öldürdük öldürdük.
Helalsin. Hadi.
Hepsi de ben kaldım.
Üf çok iyiydi be. Beni öldürecek.
Ben görmedim onu. Ya beni öldürdü. Tamam, öldüremedim.
Şuradan ben bir dört level olsam bir gelsek. Onların içinden geçeriz orada ya.
Ah. Gidemem.
Kanka yukarı gidelim mi?
Aa, olur diyemeyeceğim. Manam yok.
Mid daha da güzel.
Hatta ultim var ama manam yok. Güzel.
Ölmedim.
Minotaur'la şey önünü kesecek geliyor. Manam çok yok ama. Elimden geleni yapacağım. Bana doğru gel. Ne tabii.
Adamsın sen.
Ben de adamsın da daha fazla bir şey yapamayacağım.
Bizim Tereze'de, Tereze'de yukarıda bak ta, yukarıda mal ya.
Hayır.
Gerizekalı ya. Gerçekten gerizekalı ya.
Görmüyor ya. Görmüyor. Cidden öyle.
Ya ben burada can çekişiyorum ya. Bir insan gelir ona yardıma gidersen bak bir gebersin orada, en ufak bir yardım bile etmeyeceğim. İzleyeceğim sadece, bez bez atacağım yanında ölüsünün üstünde.
Etmiyor. Fark etmiyor gerçekten.
İnsana göz olmaz mı? Allah göz vermiş. Kullan gözünü ya.
Gel mit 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 gel.
Gerçi bu beni öldürebilir ultisi varsa da. Heh, seni gözden kaçırdı o sırada.
Aha, çok iyi.
Güzel.
Benim bir dakika birine Gökkıran simgesi gördüm ama kimden çıktı o? Allah çok garip.
Ne oldu?
Birinin Gökkıran emo- şey geldi. E, animasyonu geldi de kimse de Gökkıran da yok, anlamadım. Aa, pençeme attım. Kapımı alıyorlar değil mi?
Ben vurdum ya kaplumbağaya. Ama başka onlar şimdi alıyorsa bilemez.
Heh, tamam. Bir buff'ımı alıp gelsem olur mu oraya?
Olur. Neden olmasın? Artık şunu almak istiyorum.
Kanka şimdi de saldıralım mı?
Eee şu itemi almadım hala.
Aha.
Kaç. Ha sensin sandım.
Kanka boşa gidelim. O adam ölsün.
Ölsün zaten. Hiç kurtarabilirim de kurtarmayacağım.
Geber. Heh. Nasıl bir ismiş anladın mı şimdi ha? Orada can çekiştim ben.
Bir de bak hiçbir şey yokmuş gibi laf eder ya.
İn İnşallah eder. Edemez zaten. Haksız çünkü. Kaşındım ya.
Bir şey olmaz, ölmedin.
Aslında Tigreal oynarız bunlara. Aldım.
Hayır. Heh sen almışsın.
Tigreal topla. Ben aldım, evet evet.
Öldürdük.
Çok iyi. Mid'dekini de keseriz kanka biz seninle. Helal be. Çok iyi.
Güzel.
Gel mid'e biz seninle.
Sağ ol. Bilerek saldın. Gözümden kaçmadı.
Yo, sen onu kendi hakkınla aldın. Şu şey mavi buff'ta.
Kanka dondurdum ama ileri gitmişsin sen.
Oha be. Oha be. Stun üstüne stun mübarek. Bak mesela Kerry de aynı. Niye bunlar böyle?
Bu ne diyor? Bu zorlama niye? Niye zorlamayalım ki? Elimizdeki karakterler müsait. Niye zorlamayacağız? Ulan, ulan ya. Cansız kaçtı kanka bak. Aha. Kaçtı.
Nerede?
Şey Red Buff'un oralarda.
Ah denk gelmedi.
Geliyor bir de şimdi yanına.
Canını bayağı düşürdüm onu.
Ya görüşümü alacaktı neredeyse. Hain Muhittin. Rakibe görüş veriyor.
<laughs>
Önceden bize verirdi.
Harbiden ya. Tuttum.
Bu sefer bu kadar şanslı değilsin çocuk. Arkamda kal kanka sen git. Tamam bana vursun sorun yok.
Tamam.
Hiçbir şey yapamaz. Hatta ulti de açtırdı sağ olsun arkadaş.
Abi çıkar.
Ha keseriz bunu.
Kestik zaten. Hani içeride açar mısın poşetini?
Uf çok iyi darlıyoruz be. Helal sana.
<laughs> Öldürdüm.
Adam kaçardım senden. Kanka bunu sen al. Güzel.
Bir an Tigreal alacak sandım bile.
Red buff al, şey red buff diyorum. Şu adamı keselim hadi. <laughs>
<laughs> Gel yukarıya aç şeyi kesebiliriz. Tam hızlı.
Olur.
Ama midi de aç.
Gel hadi yukarıya keselim.
Bilmiyorum.
Canı hiç yok.
Adam yazık. Dört kişi sardı etrafını.
Kanka bana yazık.
<laughs> Bana yazık. Ölmeyeceksin korkma.
Adamsın ya. Ben zaten sana güvenmiştim. Sen de beni korudun orada.
Bana gelecek.
Hemen geliyorum.
Ha,
Hemen geliyorum. Geldim. Buff'ımı alıp da gelsem olur mu oraya?
vur. Ben tehlikede değilim şu an.
Rakip tehlikede asıl. Yukarı oynayabiliriz bence. Sence?
Of cana bak.
Ha,
Yanıyor bir de. Onu kesmem lazım.
ben yukarı oynayacağım.
Kimse de yok ki.
Ne oldu?
Adam burada tek. Canı çok az. Ama ışınlanıyor.
Ah be.
Ah be gitti.
Çok iyi. Ah canım azalttı. Kanka sen mavi buff alabilirsin aslında burada gel. Keri alacak. Keri alacak ben alırım.
Geldim. <clears throat>
Keriye buff yok. Bence yukarıya saldırabiliriz yani. Tigreal bir şeyler yapacak gibi duruyor. Gel kanka. Aha. Ya hay başlayacağım telefon güncellemene ya.
Geldim geldim.
Yapmayacağım telefon güncellemesi. Anla işte şunu. Günde on kere bildirim gönderiyor telefonu güncelle diye.
Yamuk attım ya.
Öyle oğlum. Öyle o kadar insanla gezinilmez.
Helal be.
Öğren bunu. Kanka oyun bitmez herhalde değil mi?
Bilmem.
Bitmedi galiba evet. Çok iyi tuttun. Geliyorum yanına.
Tamam. Oradan mı dalalım gel.
Ya dur, dur, sana geliyor. Sana bir gelse bak neler yapıyordu bana.
Şundan mı? Yukarıda değil. Yukarı Red'in şeyinde değil. Ya bunları nasıl alıyorum?
Olsun al işte para geldi.
O kadar da değil yani. Abarttım biraz. <laughs> Kendime sinirlendim.
Yo hayır ne olacak?
Bir videoda kendimle kavga ediyorum.
Etme etme sen hak ediyorsun. Şu an takımda M V P sensin.
Yok be. Sen aşırı iyi oynuyorsun.
Evet sen. Bütün takımı sırtladın kanka daha ne yapacaksın?
Sırtlamadım. Karşısı kötü oynuyor.
Hayır kötü falan değil bu arada. Biz çok iyiyiz. Öf.
Bir göremiyorum. Vuruyor mu?
<laughs> Bey hadi yatalım burada.
<laughs> Ben redimi attım dedim.
Ben yat. Aa, ben dışarıya çıktım.
Morum yoktu da.
Biraz kenara yatmışım galiba.
Olsun. Ellerim cebimde duruyorum işte.
<laughs> Güzeldi yine, çok iyiydik.
Bu sefer sen kapanış yapıyorsun.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdi size hasarlar göstereceğim ki dediğim gibi yine yan- yanılmadım. M V P sensin bak demiştim sana. Maşallah yüzde otuz sekiz hasar vurmuş.
Evet.
Daha diyor ki rakip kötü <laughs> oynuyor diyor. Daha ne yapmayı bekliyordun kanka? Şuna bak, rakibin içinden geçtin.
Ya bak sonra böyle alışıyorum oynamaya. Sonra bir anda oynayasım kaçıyor. Bir hafta oynamıyorum falan. İnşallah oynamıyorum ama.
Hayır hayır. Gayet güzel oynuyorsun.
Şu bu sefer iki hafta oynamayacağım falan.
Öyle hasarlar da bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.